Bedel. Demet Sönmezocak İGDİROĞLU'nun polisiye ve macera tarzı yazmış olduğu, dil olarak sade bir dil ama sürükleyici, kendimizi kaptırdığımız o polisiye ve macera romanlarındaki okurken aldığımız hazzı fazlasıyla duyacağımız harika bir kitap değerli arkadaşlar. Yükseliş Yayınlarından çıkan bu kitap e, tavsiyemiz okumanız. Neden diyorum? Biraz da genç arkadaşlara da tavsiye ediyoruz. Onların anlayacağı dille yazıldığı için hoş bir sunumu var diyorum. Bugün